Dostlar merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Emre ben. Bugün de ürünümüz var önümüzde. Bunu inceleyeceğiz şimdi. Bir tane videomda e, geçen hatta iki video öncesi olması lazım. E, yayın yani ya sadece yayın. Yani böyle mesela benim şurada, şurada halihazırda bir tane kurulum bilgisayar zaten var arkadaşlar. Bir de yayın için ayrıyeten bir monitör, ayrıyeten bir klavye, ayrıyeten bir mouse. Onları açacağım. Önce klavyeyi açacağım. Diğer videomda, yani gelecek olan videomda mouse tanıtacağım. Ondan sonra monitör, ondan sonra bilgisayar kasamızı tanıtacağız. Şu bilgisayarda arkadaşlar mesela atıyorum oyun videoları başlayacak. Yanındaki bilgisayarda chat ya da e, farklı render falan gibi şeyler yapacağım. O yüzden klavyemiz geldi. E, altı gün oldu klavye geleli fakat zaman dediğim gibi e, olmadı. Şimdi e, mouse'umuz gene o da geldi. Onu da ben diğer videomda başlayacağım. Hepsini video sığdırmak istemedim. Karışıklık olmasın diye. Evet. Şimdi böyle ahım şahım bir klavye seçmedim arkadaşlar. GameBooster'dan aldım. Şöyle göstereyim size. GameBooster. Ne bir üst seviye ne bir alt seviye klavye. Bence arkadaşlar orta seviye membran bir klavye. Membran klavye nedir onu da söyleyeyim. Mekanik klavyelerden farkı nedir? Mekanik klavyeler arkadaşlar daha ağırdır. Tuşlara bastığı zaman direkt altta bir tuş vardır. Ona basar. Yani altında bir switch var diyeyim bilmeyenler için. Direkt switch'in üzerine bastığı için tepkime süresi daha seridir. Ama membranda arkadaşlar altta bir boşluk vardır. O boşluk sayesinde membranı ittirir ve fazla ses çıkarmaz. Daha hafiftir ayrıca. Klavyemiz arkadaşlar GameBooster Türk klavye diyor. Outlander yazıyor burada. G altmış dokuz K modeli. Zaten videonun linkinin altına bırakacağım. Oradan bakarsınız. Bir de güzel bir kutuda geliyor. Şimdi arkasına baktığımız zaman Rainbow Backlit. Yani arkadaşlar R G B'li. Böyle bir de e, ben bunun videosunu görmedim. Bir tane daha videosunu görmedim. Ben araştırdım. Benim alacağım klavye arkadaşlar e, yayın için olduğu için öyle ahım şahım klavye almadım. Sadece tek istediğim klavyeden arkadaşlar böyle e, soluk olmasın. Ya soluk klavye sevmiyorum. Işıkları böyle net olsun. Canlı, parlak olsun. O yüzden bunu seçtim. Membran switch yazıyor altında zaten. Büyük enter tuşu yazıyor. Boyutları yazıyor arkadaşlar. Başkalarını yazıyor. Multi tuşları var yani multimedya. Yani müzik dinlediği zaman işte ses kısmı ileri geri gibi. Windows yedi, Windows sekiz, Windows ona uyumludur diyor. Şimdi açalım. Ben bunu şimdi ayrıyeten ışığı kapatıp da bir de ışıkların net, daha net göründü arkadaşlar. Bir de öyle yapacağım ben size. Böyle bir bakalım, alalım bıçağımızı, her zamanki gibi kırmızı bıçağımızı. Şöyle arkadaşlar ve klavyemizi açmış bulunmaktayız. Üzerinde bir tane koruma geliyor. Şöyle bir naylon bir şey var.
Naylon içindeymiş. Pardon. Altında bir tane kullanım kılavuzu. Kutu zaten boş. Başka da bir şey yok. Böyle çıkaralım klavyemizi. Hmm. Arkadaşlar şekli şemali klavyenin güzel. Hoş duruyor. Şöyle gösterelim. Dediğim gibi U S B'si var bir tane. Mekanik membran klavye yazıyor. İyi iyi, o kadar ses çıkarmıyor. Şey var mı bunun? Bilek desteği yok. Bilek desteği yok. Ayakları var mı? Var, ayakları da varmış. Güzel. Başka da bakalım. GameBooster model yazıyor. Multimedya tuşlar neredeymiş? Şu an şurada multimedya tuşlar var arkadaşlar. İleri geri işte ses kısmı, ses açma, ses kapatma yazıyor. Şurada Caps Lock büyük, Caps Lock ufak arkadaşlar. Şurada açan bir tane gene ışık var. Şöyle bir bakalım klavyemizin rengine falan. Nasıl çalışıyor bir görelim bakalım. Rengi falan çok hoş ya. Maviler böyle tam mavi, kırmızılar tam kırmızı. Öyle bir ışık şey veriyor yani. Hoş. Böyle bakalım. Mesela yazayım. Numlock tuşu böyle kapatıp açıyor bakın. Işığı gösteriyor. Caps Lock ışığı güzel. Beğendim. Şey güzel ya. Ağır değil arkadaşlar. Hafif bir klavye. Yalnız bu e, ışıkları herhalde R G B ışıklandırması sabit mi diyecektim ama yanıp sönüyor. Acaba buna bir program falan mı yükleyeceğiz diye düşünüyorum. Bir de şöyle bir ışık kapatıp bakalım mı ışığını isterseniz. Kapattığı zaman arkadaşlar gecede böyle gösteriyor. Gayet hoş, güzel. Işıklandırmasını beğendim şimdi. Yani yalan yok. Ee, şey veriyor böyle, tok veriyor ışığı arkadaşlar. Bazı klavyeler böyle mavisi tam vermiyor, kırmızısı tam vermiyor. Bu mesela bakın ışıl ışıl. O yönden beğendim. Güzel. İkinci klavyemiz bu. Yani ikinci yapacağımız bilgisayarın klavyesi bu. Evet. Bunun böyle bir testini zaten yapmayacağım. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir şey zaten. Zaten ilerleyen videolarda benim e, bu klavye zaten bu tarafta olacak. Bu klavye zaten altta. Görmüş olacaksınız zaten. O şekilde de. İnşallah uzun ömürlü olur. Yorumlara bakarak aldım. Biraz öyle. Daha önce GameBooster'ın hiçbir tane klavyesini kullanmadım. İlk defa kullanacağım. Ne kadar gidecek onu da göreceğiz. Şimdi bazı klavyeler var arkadaşlar, biliyorsunuz zamanla tuşlar silinir, takılır, yerinden çıkar. İnşallah bunda böyle bir şey olmaz. Unutmadan söyleyeyim, klavyede anti-ghosting özelliği var. Anti-ghosting nedir? Birden fazla tuşa bastığı zaman algılar. Şimdi bazı klavyeler var. Marka model vermiyorum da.
Siz oyun oynuyorsunuz mesela, ben şöyle göstereyim. Oyun esnasında basıyorsunuz mesela, ateş edeceksiniz ya da bomba atacaksınız. Basarsanız birden algılamaz. Bunda öyle bir şey yok. Anti-ghosting özelliği de mevcut. Yani birden fazla tuşa bastığı zaman hemen algılar. Tepkime süresi iyidir. Ayrıca dediğim gibi büyük enter tuşu mevcut. Harfler büyük. O çok güzel. Performans olarak iyi gözüküyor. Tabii bunu zamanla göreceğiz. Evet. Bu klavye hakkında arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Diğer videomda arkadaşlar mouse videom gelecek. Evet, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İyi akşamlar.